Üç Küçük Sincap Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Balta girmemiş ormanın derinliklerinde üç küçük sincap ve anneleri beraber yaşarmış. Anneleri yavrularına her zaman bir iş yaparken en iyisini yapmalarını söylermiş. Gel zaman git zaman bir gün anneleri küçük sincaplara, "Yavrularım, artık yuvadan ayrılma vaktiniz geldi. Gidip ormanın derinliklerinde kendi yuvalarınızı kurun," demiş. Yavru sincaplar ertesi sabah yola koyulmuşlar. Ormanın derinliklerine geldiklerinde ev yapmak için hazırlıklara koyulmuşlar. En küçük sincap ormanda bulunan otları bir araya getirerek bir yuva yapmış. Bu durumu gören en büyük abi sincap, "Küçük kardeşim, bu yaptığın ot ev rüzgara ve bir kurt saldırısına dayanamaz. Annemizin dediklerini ne çabuk unuttun. Daha sağlam bir ev yapmalısın," demiş. Küçük sincap, "Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Bu ormanda bundan daha sağlam ve daha dayanıklı ev yoktur," demiş. Ormanda bulunan diğer arkadaşlarıyla oynamak için oradan uzaklaşmış. Ortanca sincap ev yapmak için gidip ormanda bulunan çalı çırpıyı toplamış. Çalılardan bir ev yapmış. Bu durumu gören büyük sincap kardeşine, "Ortanca kardeşim, bu yaptığın çalı ev rüzgara ve bir kurt saldırısına dayanamaz. Annemizin dediklerini ne çabuk unuttun. Daha sağlam bir ev yapmalısın," demiş. Ortanca sincap, "Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Bu ormanda bundan daha sağlam ve dayanıklı ev yoktur," demiş. Ormanda bulunan diğer arkadaşlarıyla oynamak için oradan uzaklaşmış. Büyük sincap ise ev yapmak için ormanda bulunan en sağlam kayaları bir araya getirmiş. Günlerce kaya evini yapabilmek için uğraşıyormuş. Küçük ve ortanca kardeşleri onunla evini bitiremediği için dalga geçmişler. En sonunda büyük sincap evini kayalardan yapıp bitirmiş. Bir gün ormanda aç kalan bir kurt sincapların kokusunu almış. Önce küçük sincapın evine gelmiş. Kurt küçük sincaba, "Dışarı çık, yoksa evini başına yıkarım," demiş. Küçük sincap, "Bu ormanda bundan daha sağlam ve daha dayanıklı ev yoktur," demiş. Kurt pençesini otlara vurunca küçük sincapın evi yıkılmış. Küçük sincap koşarak ortanca sincapın evine gitmiş. Kurt ortanca sincapın evinin kapısına dayanmış.
Kurt ortanca sincaba, "Dışarı çık yoksa evini başına yıkarım" demiş. Ortanca sincap, "Bu ormanda bundan daha sağlam ve daha dayanıklı ev yoktur" demiş. Kurt pençesini çalılara vurunca ortanca sincapın evi yıkılmış. Ortanca sincap ve küçük sincap koşa koşa büyük sincapın evine gitmişler. Olanları büyük sincaba anlatmışlar. Büyük sincap hemen kapıları kapatmış. Kurt kokuyu takip ederek büyük sincapın kapısına dayanmış. Kurt büyük sincaba, "Dışarı çık yoksa evini başına yıkarım" demiş. Büyük sincap hiç oralı olmamış. Kurt sinirlenmiş ve büyük sincapın evine pençesini vurmuş. Ancak kayalar sağlam olduğu için kurdun pençesi kırılmış. Kurt daha çok öfkelenmiş. Bu defa bacadan içeri girmek istemiş. Ancak büyük sincap hemen şömineyi yakmış. Kurt dumandan boğulmamak için koşarak oradan uzaklaşmış. Bu olaydan çok korkan kardeşler hemen annelerinin yanına gitmişler. Olan biteni annelerine anlatarak annelerinin ve abilerinin sözünü dinlemedikleri için onlardan özür dilemişler. Daha sonra hep beraber sağlam evlerini yapmışlar. Daha sonra hep beraber sağlam evler yapmışlar. Üç Küçük Sincap masalı da burada bitmiş.